Mars Oğlak Burcunda. Oğlak'ta yerleşen Mars ile yaşam sorunlu bir süreçtir. Pek çok yolculuklar ve mevki değişiklikleri kişinin kısmeti olacaktır. Sebat açısından gevşek ve düşüncesini toparlayamayan kişi daha da ötede kaprisli mizacı ile eğer Satürn iyi yerleşime sahip ise talihinden yararlanacaktır. Lakin bu kadar aşırı kaprisle bu kişiyi kimse çekemez. En fazla bir sene. Eğer Satürn zararlı yerleşimde ve olumsuz bir evdeyse Oğlak'taki Mars bacaklarda oluşacak ciddi zararlar demektir. İyi görünümlerle kişi sempatik ve çevresinde fırsatlardan yararlanmasını bilen birisi olur. Güçlü kimselerle tanışacak ve kişiliğinden olumlu bir şahsiyet geliştirecektir. Kişinin işi en önemli unsurudur ve girişken, yükselmeyi isteyen bir yaratılışa sahiptir. Karşısına çıkacak engellerden yılmadan uğraşır. Çok dikkatli ve ne istediğini bilen birisidir ve verilen görevi yerine getirir. Erkek ve kadın ikisi de gerçek sevgiye yüz verirler. Bağlı bir eş için gerçek bir aşk gerekir. İnsanlar böyle kişiliklerle çalışmaktan keyif alırlar. 10 derece Oğlak'ta Mars kişiyi kurnaz ve daha çok esnek yapar. Şahsiyeti o kadar çekici olmasa da başarı şansı aynıdır ve Jüpiter ile Ay iyi görünümde ise talihli ve olumludur. 20 derece Oğlak'ta kişi pek çok yolculuklara çıkacaktır. Özellikle yerleşim yolculuk evleri olan 3. ve 9. evde oluyorsa aynı zamanda bir sağlık ve dayanma gücü işaretidir. Yerleşim 8. evde ise evden uzakta gelişecek tehlikeli bir kazayı işaret edebilir.